Hocam tekrardan merhaba.
Merhabalar Murathan.
Nasılsınız hocam?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iki dakika öncesine kadar <laughs> gayet iyiyim, aynı şekilde iyiyim hocam.
Hı hı.
Yine hocam rinoplasti videolarına devam ediyoruz.
Evet.
Bugün çok izleneceğini gerçekten düşündüm. Herkesin de çok fazla arama yaptığı bir konu. Sigara ve alkol kullanıma ilişkin rinoplasti öncesi ve son sonrasında.
Hı hı.
Ama videoya başlamadan önce ben bir abone ve beğeni isteyeceğim hızlıca. Çünkü videoyu izliyorlar ve abone olmadan kaçıyorlar.
Peki. Hı.
Onları hepsini görüyorum. <laughs> Onun için abone olurlarsa mutlu oluruz. Motive oluyorum ben.
Murat'ı motive edeceğiz.
Evet, Murat'a motive olursam daha fazla video geliyor.
Kendim için değil, ben Murat'ın için istiyorum.
Evet, ben de yorumlarda falan darlarım hocam, hocam cevap verin vesaire, bunu da çekelim, bunu çekelim diye.
Evet.
Akıllarına bir şey takılırsa da yorum yapabilirler. Çok uzatmadan gireceğim hocam. Sigara ve alkol kullanımı hocam.
Hı hı.
İki şeye ayırmak istiyorum.
Hı hı.
Bir öncesinde, bir de sonrasında. Önce öncesinden başlayalım sigara ve alkol kullanımını.
Hı hı. Yani şöyle, tabii sigara ve alkol sağlığa zararlıdır. Bunu önce belirtmek lazım.
Genel olarak. Kesinlikle tüketmeyiniz.
Yani bunu demek zorundayız.
Yani e, bunu demek
Bir sağlık, yani tıp insanı olarak bunu söylemek zorundayız. Şimdi ameliyat açısından, burun estetiği açısından bakacak olursak sigara bizim için önemli. Özellikle yoğun sigara içicilerde, yani günde bir paketten fazla sigara kullanıcılarda ciddi doku beslenmesinde bozukluklar olabiliyor. Dolayısıyla ve cilt kalitesi düşük oluyor. Bu da bizim hem ameliyat sırasında hem de ameliyattan sonraki iyileşme döneminin uzamasına, ödemin geçmesine, kesi yerlerinde iz kalmasına sebep olabiliyor. Çünkü cildin kalitesi bozuk. Bir cildin kalitesi ne kadar bozuksa kalma ihtimali o kadar yüksektir. Dolayısıyla biz bazı bir düzeyin üstünde sigara içen hastaları ameliyat etmek istemiyoruz açıkçası. Etmek istemiyoruz çünkü ameliyat sonrası dönemde gerçekten sıkıntı olabiliyor.
ameliyatın başarısını düşüren yani.
Evet, evet, aynen.
Alkolde böyle bir şey var mı hocam?
Yani alkolde direkt olarak böyle bir bağlantı yok ama şöyle, yani sosyal bir alkol kullanıcısında herhangi bir problem yok.
Öncesinde.
Ama bu iki alışkanlıkta da şöyle bir kriter var bence. Yoğun sigara ve yoğun alkol tüketen bir insan kendine çok iyi bakmıyor. Dolayısıyla ameliyattan sonra da kendine çok iyi bakmayacaktır.
Hmm.
Belki burnuna da çok iyi bakmayacaktır. Yani dikkat edilmesi gereken şeylere dikkat etmeyecektir.
Öyle demeyin hocam. Ben burada bir parantez açıyorum. Ben de mesela yoğun alkol ve sigara kullanımı vardı. Ameliyattan sonra içmedim. Şimdi <laughs> onları...
Ama işte herkes senin gibi değil mesela. Yani şimdi bilinç düzeyiyle alakalı bazı hastalar benim ameliyat günü anesteziden iki üç saat sonra yani kaçak kaçak sigara içen odada hastalarım oldu ve yani keşke ameliyat etmeseydim demiştim yani.
Evet. Aa.
Çünkü sıkıntı çıkabiliyor, iletişim problemi de olabiliyor, tavsiyelerimize uymuyor hasta, daha sonra bir sıkıntı çıkarsa iletişimde zorluk oluyor vesaire. Dolayısıyla demek istediğim şey şu: yoğun alkol ve sigara içen bir kişi daha sonra da ameliyattan sonraki dönemde de buna muhtemelen devam edecektir ve çok fazla uyarılarımıza dikkate almayacaktır ve ilerleyen dönemlerde problem olabilir. Bu problemler oluştuğu zaman da iletişimde sıkıntı yaşayabiliriz hastayla.
Bu, bunun yani ameliyatın başarısını, başarıya ulaşmaması sonucunun daha doğrusu faturasını size çıkartıyor.
Evet. Kesebilir tabii ki.
Ama halbuki sık.
Aynen, aynen.
Ne kadar hocam Ameliyattan önce ne kadar sürede sigarayı bırakmalıyız? Yani ideal olarak böyle bir süre.
Ya bunu daha benim ameliyat olacağı için sigarayı bırakan hastam olmadı. Onu söyleyeyim.
Hmm.
Bırakmıyorlar.
İde- Biz teoride hocam, idealde yani ideali üç ay.
İdeali üç aydır. üç ay.
Yani bu, bu bırakır.
Bırakılırsa iyi olur üç ay öncesinde.
Hmm.
Yani doku oksijenizasyonunun yenilenmesi vesaire, yani birazcık vücudun, cildin kendine gelmesi için üç ay iyi bir süre ama benim öyle bir hastam olmadı. Olacağını da zannetmiyorum.
Ben de hiç görmedim hocam.
Yani kimse hani ameliyat bana genelde şöyle bir gün önceden sigara içmeyin yeterli değil mi hocam falan gibilerden yani çok da fazla bir şey demiyor tabii ki.
<laughs> Ben de, ama biz <laughs> ben de daha görmedim hocam. Ameliyat öncesinde bırakan, sonrasında bırakan gördüm.
Evet. Sonrasında bırakan oluyor. İyi de, iyi de oluyor.
Onun için onun için sonrasına girelim hocam. Biz geldik, sigarayı da bırakmadık ve ameliyat da olduk öncesinde.
Hı hı.
İşte ameliyat olduktan sonra bizi sigara nasıl etkiliyor?
Yani şöyle, şimdi sigara içildiği anda zaten bir tansiyon yükselmesi olur. Her sigara içişte bir tansiyon yükselmesi olur. Bu tansiyon yükselmeleri kanama yapabilir en basitinden. Hastanın bir de belki bir tansiyon hastalığı da vardır zeminde. Üstüne bir de sigara içerse daha da yükseğe çıkabilir ve bu kanamalara yol açabilir. Bizim için ama en önemli şey yara iyileşmesine olan olumsuz etkisi. Kemik kaynaması, kıkırdakların iyileşmesi, cildin alttaki iskelete yapışması, buna olan geciktirici etkisi. Çünkü biz bunlar bir an önce olsun istiyoruz. Hızlıca iyileşsin, dokular birbirine hızlıca kaynasın, yapışsın ve biz nihai sonuca hızlı bir şekilde ulaşalım. Ama sigara bu, bu aşamaların hepsini geciktiriyor. Ee, e, tabii, tabii.
Boz, geciktirmeden öte komple bozabiliyor. Hiç o gelişim de olmayabilir değil mi?
Evet, evet. Evet, yani kesinlikle. Dolayısıyla biz bu yönde ciddi tavsiyelerde ve önerilerde bulunuyoruz. Hastalarımıza hani bunu anlatıyoruz. Gerisi de birazcık onlara kalıyor açıkçası.
Hocam ne kadar süre net olarak içilmemesi gerekiyor? Yani genel olarak hiç, tekrar söylüyorum, hiç içilmemesi gerekiyor ama ben illa da içeceğim kardeşim diyen birinin ne kadar süre verirsiniz siz?
Ya en azından ilk bir ay hiç içmesin bari. Yani hiç, sıfır içmesin.
Hiç. Bir tane bile değil mi hocam?
Evet.
Bir tane bile için.
İlk bir ay en azından o bir dokular bir kaba bir ödemi geçsin, bir iyice iyice dikiş yerleri birbirine kaynasın, otursun vesaire. Hiç içmesin. Ama ondan sonra hani bir ay içmedikten sonra sonra ben devam edeceğim derse o tabii ona bir şey diyemeyiz ama hiç içmezse tabii daha iyi olur.
Mesela kırmızı, sarı ve yeşil olarak süreci değerlendirirsek ilk bir ay kırmızı, yani net.
Hı. Evet, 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 evet.
Bir tane bile içmeyin. O sarı alanda işte bir ayla altı ay arası diyebilir miyiz ona hocam?
Tabii, evet, evet.
Orada da yine içmeyin ama içiyorsanız da bir iki tane, üç tane.
İşte abi, evet. Öyle bir şey de olmuyor. Bir içmeye başladıktan sonra gerisi geliyor.
<laughs> Ama bazıları sosyal içici oluyor ya hocam.
Öyle bir sınırlama da mümkün değil sigara kullanımında.
Yani onu so- sosyal içiciler de var yani belki.
İşte çok nadir. Evet. Aha.
Yeşil alan altı aydan sonrası diyebilir miyiz? Artık içerseniz burun, burunla bir ilişkisi artık kendi sizin akciğerinizde ve diğer organlarınızda problem ortaya çıkar.
Yani evet. Çok bir sıkıntı olmaz. Evet, evet, evet. Alakalı.
Peki hocam burada sigara bantları, işte elektronik sigara bilmem nargile var.
Aynı, hiç değişen bir şey yok. Çünkü doku oksijenlenmesini bozan her şey aynı sigara gibi Etki görür. Nargile zaten sigaradan çok daha zararlı bir şey.
Hı.
Yani bir tane nargile içenin elli tane sigara içmiş gibi oluyorsun.
Aa.
Tek bir nargilede. Dolayısıyla o zaten çok daha zararlı ama elektronik sigaralarda aynı şekilde bir duman çekiliyor içine. Yani çok detayını bilmiyorum. Bir sürü farklı çeşidi var ama çok da kalkıp da elektronik sigara için falan gibi bir şey diyemeyiz burada yani.
Bu konuda araştırma yapılmamıştır herhalde. Çok yakın vadede ortaya çıkan bir şey olduğu için hocam genel olarak içmemek yani
Evet evet evet. E, tabii yani tavsiye olarak hani için bir şey olmaz diyemeyiz yani.
evet, bir araştırma yapıldığında çok çok düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü uzun bir süreç gerekir hocam böyle bir araştırma için.
Evet.
Hocam dün yorumda da sorulmuştu, size cevap vermiştiniz. Ya burun ucumu işte düşürür mü sigara içmek vesaire diye böyle bir.
Şimdi bir insanın burnu sigara içtiği için mi düştü? Direkt bağlantıyı kurmak zor. Sonuçta sigara içmeyenlerde de bu olabiliyor. Sigara içenlerde de olabiliyor. Ama mantık olarak bakıldığı zaman yara iyileşmesini geciktirdiği zaman bir etken onun olma ihtimali daha yüksek. Sonuçta bir yara iyileşmesi tamamlandığı zaman o burun artık düşmez yani. Ama bir şeyin iyileşmesi gecikiyorsa, oradaki dokuların toparlanması, yapışması gecikiyorsa bunun olma ihtimali mantık olarak daha fazladır.
Yani şey diyebilir miyiz hocam? Sigara içen kişi tüm iyileşmeye dair olumsuzlukları, olumsuzlukları sorumluluğunu kendi üstüne alıyor.
İyileşme sürecini olumsuz etkiliyor.
Yani burada artık
Ya her şeyin değil tabii ki. Yani burada tamamen her bütün suçu sigaraya atamayız. Yani eğer bir olumsuzluk olduysa ama her bazı olumsuzlukların yaşanma ihtimalini arttırıyor diyelim.
yani tabii hocam yani işte darbe de olabilir, şu da olabilir ve, ve vesaire ama yani sigara böyle çok riskli.
Aha. Aha. Aynen aynen. Hı hı.
Yani ben daha önce yorumunda gördüm. Sigara içtim, bana, bana da bir şey olmadı ve iyi de iyileşti burnum. Gayet de memnunum.
E, tabii olabilir. Mesela şunun gibi bir şey. Bütün sigara içenler akciğer kanseri olmadığı gibi ya da bütün sigara içenler kalp krizi geçirmiyor. Ama burada şu demek değil bu yani. Sigara içmek akciğer kanseri yapmaz ya da sigara içmek kalp krizine yol açmaz demek değil. Bu mantık şeydir yani. Herkes olmaz ama yani bir kişinin bunu sigara içmesine rağmen çok da güzel de olabilir. Onda bir sıkıntı yok ama olmama ihtimali de var.
Yani bunu örnek almasınlar. Ya benim mesela dayım içi...
Hani lisede bir mantık dersi vardı bizim.
Da...
Bilmiyorum sen gördünüz mü?
Evet.
Matematiğin bir mantık dersi vardı.
Evet.
P'ler, Q'lar falan vardı.
Evet hocam.
Şimdi yok galiba onlar. Ben hiç görmedim bizim kızın öyle bir ders yaptığını falan. O çok önemli bir ders yani.
Ha.
Mantığın temeli. Düz mantık, ters mantık.
Evet.
Şu an öyle bir ders yok ama olması lazım bence. <laughs>
<laughs> Yani genelde şöyle oluyor ya, arkadaşım da işte hiçbir şey olmadı kardeşim gibi bir şey de çıkabilir.
Ya işte yani bu şey gibi değil yani.
Onda bir şey de olmayabilir ama bu sizde olmayacağı anlamına gelmez yani öyle, öyle bir şey çıkarmayalım diye.
Anlamına gelmez yani. Evet.
Peki hocam alkol dedik işte bir de alkol kullanımı meselesi var.
Yani alkol şöyle, yani alkolün direkt aşırı bir bağlantısı yok ama tabii yoğun olarak kullanmak özellikle karaciğer enzimlerini bozabilir ameliyattan önceki dönemde karaciğer enzimlerini yükseltir. Bu da ameliyat olmasını ya da anesteziye bağlı komplikasyon gelişmesini daha çok arttırır. Sonuçta bir insanın karaciğer enzimleri ameliyattan önce yüksekse ve ameliyat sırasında da belirli ilaçlar veriliyor. Dolayısıyla ameliyatını engelleyebilir ya da bu enzimlerin daha da yükselmesine yol açıp karaciğerine hasar verebilir. Dolayısıyla alkolün direkt sigara kadar cilt üzerine yoğun, akut bir etkisi yok ama kısa vadede genel olarak tabii çok şeyde yoğun kullanımını istemiyoruz.
Yani mesela ne zaman sonra? Bir hafta sonra iç, sosyal içici olarak hafta sonları mesela bir şöyle bir Dost dost masası <laughs> bir bir dost meclisinde bir oturup şöyle bir iki duble.
Ya Yavaş bir şekilde al- alınabilir yani, sıkıntı yok. Evet. Ya bunu demek ne kadar doğru bilmiyorum ama sosyal olarak çok abartılmadığı sürece bir sıkıntısı olmaz.
Hocam zaten tekrar ediyorum ya, sigara ve alkol kesinlikle kullanılmaması gerekiyor.
Hı hı.
Bu biz hani illa da içeceğim, yani illa beni çağırıyorlar, İlla ben beach'e gittim bir şey tekila içmeyeyim mi, bir gin tonic içmeyeyim mi diyen izleyiciler vardır, hastalar vardır muhakkak.
Evet. Hı hı hı. Evet.
Bu onlara söylenmiş bir şey.
Evet.
Onların da kesinlikle içmemesini tavsiye ediyoruz zaten.
Doz, dozları aşmayacağız yani.
Evet, ölçülü.
Sosyal şey, ölçülü.
Ölçülü. Yani sa- sağlığımız daha önemli.
Evet. Evet.
Yani sağlığımız daha önemli. Hocam benim sigara ilişkin soracağım şeyler bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Yok yani söyleyeceklerimizi söyledik. Ekstra da çok fazla söyleyecek bir şey yok. Genelde çok fazla zaten bu gibi işlerde sözel olarak bunu belirtmenin çok da bir faydası olmuyor açıkçası.
Yani irade,
Bazı hastalarda oluyor da çoğu hastada olmuyor.
irade sahibi olun.
Evet.
Buraya sonuçta hocam ben de burun ameliyatı oldum. Ben bir yıl sigara gerçekten hiç içmedim.
Hı hı.
Sigara içen ortamda da bulunmadım.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta buraya bir sağlığımız ve bir, bir ciddi bir para veriliyor yani en nihayetinde.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
İkisi de çok kritik <laughs> bir şey. Yani bunu önemsiyorsak ve iyi bir iyileşme süreci, sağlığımızın iyi ilerlemesi açısından hiç içmeyelim diye bir kendi mesajımızı verelim ve sorumluluğumuzdan çıkalım böylelikle.
Aynen.
Videoda kapatalım ve tekrar abone ve beğeni isteyeceğim ben. Diyeceğim hocam yine böyle bir, bir hızlıca abone olup beğenirseniz mutlu oluruz, motive oluruz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Onun haricindeki farklı soruları da olurlarsa yorumlarda yazabilirler.
Tabii ki her zaman cevaplarız.
Aynen, her zaman cevaplarız. Teşekkür ediyorum hocam ben.
Görüşürüz.